Nereye gidelim?
Fuat Usta'ya.
Aşkım bak ayrılmak istiyorsan açık açık söyle. Bunun için illa benim ölmeme gerek yok yani.
Aslında işte ayrılmamak için yapıyorum bunları. O yüzden Fuat Usta'ya gidiyoruz, tamam?
Aşkım bak adam ağzından alev püskürttü diyorum. Neden anlamıyorsun beni ya? Vallahi şahitlerim var, yemin ederim ya.
Ben de gerekirse buz kalkanımı giyerim ve o bıçağı yine de alırım.
Kukicim bak o iş öyle o kadar kolay değil, tamam mı?
Ya zaten ben de çocuk oyuncağı demedim ama ne kadar zor olursa olsun Peluş'um o yüzüğü takacak. Bunlar Sinan'la evlenecekler ve bu lanet de üstümüzden kalkacak. Bunun yolu o bıçağı almamızsa alacağız, bitti, tamam.
Aşkım ya bak vallahi stresten üstümü başımı yırtacağım şimdi. Ben niye anlatamıyorum sana bu durumu ya?
Yapma, yapma. Hem biz seninle evlenirken iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, böyle macerada, konforda, miskinlikte falan demedik.
Yani büyük bir kısmını uydurdun şu anda ama evet dedik öyle şeyler.
Uydurdum ama güzel oldu.
Evet.
İşte o yüzden de gideceğiz o bıçağı alacağız, her şey daha güzel olsun diye. Yani aa, ama sen diyorsan ki yok efendim ben korkuyorum, ya adam ağzına ateş püskürtüyor diyorsan lütfen çek kenara, ben ineyim, tamam mı? Sen de devam et, ben tek başıma giderim.
Senin kafanda şu an kaç tane tilki dönüyor? Sen bir söyle bakayım bana. He?
Sayamam. Boş ver, sen hiçbirine ilişme. Sen sadece benim dediklerimi yap ve mutlu sonu görelim, tamam? Hı?
Sanki başka çaremiz varmış gibi Başak. Ya Başak resmen hırsızlık yapıyoruz şu an ya.
Bu hırsızlık değil, hayır yavaş.
Ya nasıl hırsızlık değil işte. Başkasına ait bir malı kendi zimmetine izinsiz bir şekilde geçirmek eşittir. Hırsızlık işte Başak.
Ya bak saçmalıyorsun ya, bir şey de böyle kuralına uygun olmadan yap, yap bir şey yap, bir şey. Korktum. Düğünden sonra geri getireceğiz, bu hırsızlık değil, tamam mı? Tamam. Tamam, şimdi bak ben olsaydım bunu böyle bir kasada falan saklardım, gizli bir bölme olabilir.
Amma yaptım Başak. Kim nereden bilecek bıçağın bu kadar kıymetli olduğunu? Kasa ne ya?
Birileri biliyor ki biz şu an burada duruyoruz, değil mi? Değil mi?
Şurada bir tezgah var. Gel.
Tamam, aç üstünde, üstüne mi koyacak acaba? Kasa dedik ya, kasa.
Sessiz. Allah. Hı.
Lavabo nerede? Benim çok e, tuvaletim geldi, ben çok sıkıştım tabii, bulamadık da lavabo nerede acaba?
Bu bıçağı mı arıyordunuz?
Evz, eşhedü evz.
Efendim abi?
Abicim, Sinan.
Ne oluyor Bülent?
Abi çok acil Fuat Usta'nın lokantaya gelmen lazım. Ya acil diyorum abi, acil acil hemen çabuk koş hadi ne olur.
Bülent senin ne işin? Bekle geliyorum, bekle.
Hayır zaten bunu Safiye ablası bizim düğünümüzü mahvetmiş. Üstüne bir de restoran yanınca tabii o Pelin de bir görsen inattır yani. İnat, inat nasıl bir inat, sinir olursun yani. Ondan sonra dedi ki yok o bıçak olmazsa olmaz. İlle o bıçağın aynısı da aynısı, aynısı da başka bıçak bulalım yok. İlle onu istiyor. Biz de tabii ne yapalım o zaman? Baktık onu ikna edemiyoruz. Biz onun yoluna gidelim dedik. O nasıl istiyorsa öyle davranalım dedik. Şimdi sen elini vicdanına koyup bir söyler misin lütfen? Yani eğer sen olsan böyle bir şey yapmaz mıydın? Arkadaşın için sana anlattım, düğünü anlattım. Totemleri nasıl...
Oğlum Allah yardımcın olsun senin.
Amin, sağ olun. Eksik olmayın.
Heh, bak biraz daha gelmeseydin kendimi kesecektim.
Aşk olsun Fuat Usta, yani aşk olsun ustam ya, ben anlatmak için.
E kızım, akıllı bir insana bir kere anlatırsın anlar. Ben nereden biliyorum senin gelinliğinin şapkasını? Şimdi ne ilgisi var diyeceksin tabii.
Abi ne yapıyorsunuz siz burada?
Aa, onları göndermemiş gibi konuşuyor.
Yok, bakın vallahi ister inanın ister inanmayın ama Başak beni buraya zorla getirene kadar ben bile bilmiyordum. Yani değil ki Sinan.
Başak?
Sizi evlenince biz geri getirecektik bıçağı. Çok gerekliymiş gibi kalktı geldi Fuat Usta. Niye uyumuyorsun Fuat Usta? Saat çok geç.
Ya usta, ben bilsem böyle bir şey izin verir miyim? Ya gözünü seveyim, beni biliyorsun. Başak'ı da gördün.
Vay be! Vay be! Ustam işte görüyorsun değil mi? İnsanlara iyilik yapmayacaksın ha. Buraya yazıyorum, yapmayacaksın. Kötü yine sen oluyorsun. Kötü yine Başak oldu işte.
Başak artık bir frenle sen kendini hayatım. Tamam.
Peki bunları sen göndermedin mi yani?
Ya usta, bunların bir suçu yok ki. Biliyorlar ne kadar çaresiz olduğumu. Onlar da kendilerince bir şey yapmaya çalışmışlar işte.
Ya ama onu da beceremedik zaten. Yani bu saatten sonra hiç umudum yok. Ne yapalım?
Bakın çocuklar, hiçbir ödül bedelsiz olmaz. Madem ki bu kurtaracak seni, o zaman sen de ispatlayacaksın. Bunu ne kadar istediğini.
Hünkâr beğendi.
Evet, bu bıçağı alacaksan hünkâr beğendinin hakkını vereceksin. Baban gibi. Hadi var mısın şimdi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.